Şimdi git artık buradan.
Gitmiyorum. Sebebini öğrenmeden bir yere gitmiyorum.
Daha ne sebep istiyorsun? Seninle evlenmek istemiyorum.
Dhaani? Kızım neyin var senin? Bay Viplav'la böyle konuşman doğru mu?
Evet öyle ama doğrusu bu. Lütfen git buradan.
Tamam. Madem istiyorsun gideceğim. Ama beni sevdiğini biliyorum Dhaani. Bu davranışının ardında bir sebep olduğunu biliyorum. Senden sadece tek bir şeye inanmanı istiyorum. Sevgimin her sebepten güçlü olduğuna. Ben o kadar kolay vazgeçmeyeceğim.
Dhaani! Ne oluyor kızım? Aklını mı kaçırdın? Nasıl öyle konuşursun? Cevap ver bana. Ha? Viplav'a söylediklerin neydi öyle? Delirdin mi sen?
Ne oldu canım?
Yalvarırım. Beni affedin. Biliyorum bununla hepinizi çok üzdüm. Ama gerçek bu. Ben onunla evlenmek istemiyorum.
Ha?
Bunu daha önce söylemek istedim ama bu cesareti ancak bugün kendimde bulabildim. Yeniden evlenmek gibi bir isteğim yok. Belki kaderimde böyle yaşamak var. Bu yüzden Bay Viplav'la evlenmek istemiyorum.
Dhaani, bu bir şaka mı yoksa kızım? Onunla evlenmek istediğini söyleyen sendin. Sen aklını falan mı kaçırdın yoksa? Abla şuna bir şey söyle.
Canım dinle. Seni anlıyoruz. Viplav'ın annesi yüzünden endişelerim var. Ama Viplav, o seni çok seviyor canım. Seni mutlu edeceğinden eminim ben.
Bunu biliyorum teyze. Ama ben mutlu olmayacaksam bunun anlamı ne? Ben evlenmek istemiyorum.
Sen ne söylediğinin farkında mısın acaba? Indrani söyle şunu, aklını başına alsın yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Tamam, sen sakin ol. Kızım, ne söylüyorsun sen öyle, ha? Yapma böyle kızım. Nereden çıktı bu? Hiçbirimiz bir şey anlamıyoruz. Dhaani.
Bu kız ne yapıyor? Bizi ele güne rezil edecek.
Ne oldu ki buna böyle?
Anlatsana dostum, ne oldu?
Dhaani evlenmek istemiyor. Sebebini bilmiyorum. Ama benden bir şey sakladığı kesin.
Bunu nasıl yapabilir ki dostum? Yani bu saatten sonra bütün Banaras düğünü bekliyor. Dostum, hey! Yapma bunu. Böyle kolay vazgeçemezsin. Bak, dinle beni. Her şey düzelecek. Sen şunu söyle bana. Dullar evinde bunu kimseyle konuşabildin mi?
Suverna vardı sadece. Anlamadım ama kaderle, alın yazısıyla ilgili bir şey geveledi. Ne demek istediğini anlamadım. Bunu sen tekrar et Raj.
Ha?
Son söylediklerimi.
Şey dedin, Suverna bir şeyler gevelemiş.
Sonra
Kader dedin, alın yazısı falan.
o bana bir şey anlatmak istedi.
Bugün için gitmiş olabilir. Ama bu kadar kolay vazgeçeceğini mi sanıyorsun? Dhaani, o adamın seni ne kadar çok sevdiğini biliyorsun. Gözü senden başka kimseyi görmüyor. Son nefesine kadar seninle evlenmekten vazgeçmeyecektir. O senden asla vazgeçmez. Anlıyor musun?
Ne sanıyorsun? Benim için kolay mı bu? Ben onu sevmiyor muyum? Ama başka ne seçeneğim var ki? Her şeyi bilmene rağmen niçin bana inanmıyorsun?
Dhaani, doğru olan ne? Bunu ben de bilmiyorum. Benim tek istediğim beraber olmanız canım. Kader niçin sizi böyle sınıyor bilmiyorum. Ama ben bunu görüyorum. Siz birbiriniz için yaratıldınız. Dhaani, sana bir tavsiye vereyim mi? Annenle ve Indrani teyzeyle konuş. Yıldız haritalarını anla.
Bu endişelerini ikiye katlar. Bay Viplav'la konuşup ona söyleyebilirler. Ben onun bir şey bilmesini istemiyorum. Olmaz, onlara söyleyemem. Olmaz.
Söyle peder. Yıldızlar ne söylüyor? Büyük babam haritalarda bir sorun olmadığını söylemişti. Ama şüphelerim var. Bir terslik olduğu kesin. Gerçek neyse söyle. Burada bütün geleceğim söz konusu.
Bunu bilmek senin hakkın oğlum. Dhani'nin haritasında dulluk görünüyor. Onunla evlenecek olursan o zaman vaktinden önce ölebilirsin.
Belli ki Dhaani bunu benden önce öğrenmiş. Beni koruyabilmek için de evlenmek istemediğini söylüyor.
Viplav oğlum, beni dinle. Ne olursa olsun onunla evlenmeyi aklından bile geçirmemelisin.
Teşekkür ederim peder. Sen parayı ver Raj.
Bak oğlum, sen ister bana inan, ister inanma. Gerçek asla değişmez.
Ama peder...
Beni çok iyi dinle. Bu gerçeği görmezden gelecek olursan, bu hayatına mal olabilir. Sakin ol ve her şeyi etraflıca düşün. Ben artık gideyim.
Beni dinle peder. Ben de senden şunu bilmeni istiyorum. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Ama büyük babam başpeder ve bu yüzden de her şey için teşekkür ederim. Ama değil haritalar, bu dünyada hiçbir şey beni Dani'den ayıramaz.
Bana müsaade.
Teşekkür ederim. Bana bir iyilik yap Raj.
Elbette, ne istersen söyle.
Yıldız haritalarına göre kaderde senin için dulluk olduğunu biliyorum. Ama bunu sana sayısız kere söyledim. Ben böyle şeylere inanan biri değilim. Bunu o kadar çok söyledim ki bundan sonra ne diyebilirim, seni nasıl inandırırım bilmiyorum. Senin için bütün dünyayla savaşmayı göze almaya hazırım. Ama seninle savaşamam Dhaani. Eğer benimle evlenmek istemiyorsan tamam öyle olsun. Ama ben de sensiz bir hayatı yaşamak istemiyorum. Bu durumda benim için geriye intihardan başka çare kalmıyor. Eğer hemen gelmezsen beni son göreceğin yer mezar taşı o olacaktır.
Bay Viplav! Bay Viplav! Bay Viplav! Ne yapıyorsun? Ölecektin.
Senin için ne fark eder ki?
Tabii ki çok şey fark eder. Hem nedir bu mektup?
Eğer gerçekten bu kadar önemliysen, niçin beni kapıya koydun? Ben öyle şeylere inanmıyorum. Kimin ne söylediği umurumda değil. Büyük babam, annem ne düşündükleri beni ilgilendirmiyor. Seninle evlenirsem öleceğimi düşünüyorsun, öyle mi? Seninle evlenmezsem eğer asıl o zaman ölürüm. Seyret.
Kal olduğun yerde. Vazgeç bu delilikten. Beni iyi dinle. Hatalı olduğumu biliyorum. Beni affetmeni istiyorum. Senden özür diliyorum. Seni çok incittim ama ben de asla mutlu değildim. Kimse ne kadar üzüldüğümü, neler yaşadığımı bilmiyor. Yüreğim acıyla doluydu.
Ben de bunu bilmek istedim işte. Niye anlatmadın?
Bunu senin iyiliğin için yapıyordum. Sen mutlu ol diye yapıyordum.
Ben sensiz nasıl mutlu olabilirim?
Biliyor musun? Annen aslında doğru söylüyor. Ben sana uygun biri değilim. Sana uğursuzluk getiriyorum. Benim yüzümden bütün hayatın alt üst oldu. Yaralandın, ölümden döndün. Bundan ben sorumluyum. Hepsi benim yüzümden oldu.
Sana defalarca söyledim Dhaani. Ben astrolojiye inanmıyorum. Ve senin de beni sevdiğini biliyorum. Bu dünyada hiçbir şey bizim aşkımızdan güçlü değil. Hiçbir harita, hiçbir batıl inanç bizi birbirimizden ayıramaz. Sana yalvarıyorum Dhaani. Unut artık o haritaları. Bunların hiçbiri benim umurumda değil.
Ama benim umrumda, ben inanıyorum ve o öngörüler doğru.
Hayır, hepsi saçmalık. Çünkü sen benim uğrumsun. Birkaç gün önce nehre düştüğüm zaman beni sen kurtardın.
Sen hayatımda olduğun sürece hiçbir şey bana zarar veremez. Bunu anlaman bu kadar mı zor? Beni sevdiğini biliyorum Dhaani. Bana inanmanı istiyorum. Biz gücümüzü bu sevgiden alıyoruz Dhaani. Eğer sen yanımda olursan asla kötü bir şey olmayacak.
Gelin, bu da mı senin bir oyunun?
Ben bir şey yapmadım baba.
Viplav'a bir şey olursa eğer seni yaşatmam. Seni ellerimle boğarım.
Ama baba bak.
Herkesin burada olması iyi oldu. Hepinize söyleyeceklerim var. Size defalarca anlatmaya çalıştım. O haritalar umrumda değil. Ama siz beni dinlememeyi tercih ettiniz. Birçok kez söyledim. Bu benim hayatım. Siz karışmayın dedim. Ama hiç anlamak istemediniz. Ben o kahrolası haritalara inanmıyorum işte. Dinle anne. Benim kaderim o. Benim inandığım başka kader yok. Bu asla değişmeyecek.
Dhaani hayatıma girmemiş olsaydı çoktan ölmüş olabilirdim. Bir yanda bu gerçek hepinizin malumu ama öte yandan hala... Yeter. Buraya kadar. Ben Dhaani ile evleneceğim. Ve dünyada hiçbir harita bunun önüne geçemeyecek. Bağışla baba. Ben Dhaani ile bugün evleneceğim. İsteyen bizimle gelir, istemeyen de kendi bilir.
Viplav, bu düğün olacak evladım. Ama bunu adetlerimize göre yapacağız. Ve en uğurlu zamanda.
Ben bunlara hiç hayır demedim ki büyük baba. Ama yeter artık, bıktım. Yıldızlar, törenler, adetler, gelenekler, bir o bir bu. Ama yeter. Ben bekleyemem. Bitti.
Haritalara itibar etmek istemiyorsan tamam oğlum. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama evlilik iki ruhun birleşmesidir evladım. Bu yüzden en uğurlu zamanda olması gerekiyor. Büyük babana inan sen. Söz. Yarınki en uğurlu saati belirleyeyim, sonra nişanı yaparız oğlum. Sen şimdi Dhaani'yi evine götür. Biz de hemen hazırlıklara başlayalım. Tamam mı?
Niçin bu kadar aceleci davrandın?
Artık kimseye güvenmiyorum. Her an biri bir şey ortaya atabilir ve sen yine vazgeçebilirsin.
Onlarla öyle konuşman yanlıştı. Bu hoş değildi.
Büyüklerimle öyle konuşmak hoşuma mı gidiyor sanıyorsun? Ama ben ailemi çok iyi tanıyorum. Çocukluğumda da böyleydim. Ne zaman sesimi yükseltsem ya da bir arıza çıkarsam istediğimi hep alırdım. Ama artık çocuk değilim. Ve benim için bu dünyada senden önemli hiçbir şey yok. Nasıl yelkenleri suya indirdiler gördün mü?
Beni bu kadar sevme. Bu beni korkutuyor.
Korkunu anlayabiliyorum. Ama ben de seni kaybetmekten korkuyorum. Anlıyor musun? Öyle üzgün bakma bana. Sana yakışmıyor. Gülümse. Benim için gül biraz.
Evet peder. Evet. Tamam o zaman. Sağ ol. Uğurlu saat yarın akşam 7. Tam akşam 7'de. Ne bir dakika önce ne bir dakika sonra. Sonrasındaki ilk uğurlu saat günler sonra. O yüzden 7'de hazır olmalıyız. Tamam mı? Suşma, sen hemen hazırlığını yapmaya başla.
Bir de ne var biliyor musun? Bunu çok iyi anlamanı istiyorum Dhaani. Adetler, gelenek, görenekler, törenler, yıldızlar, akla ne gelirse işte. Ben bu saçmalıkların hiçbirine inanmıyorum Dhaani. Benim için senden daha önemlisi yok. Ben seni çoktan karım olarak kabul ettim. Ama sen beni sevmiyorsan söyle. Seviyorsun değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.